İçeriye Jim. Hadi, içeri. Bize bir dakika izin verin.
Tabii, buyurun. Ne yapıyorsun sen?
Jim nerede biliyor musunuz?
Jim? Hayır, bilmiyorum. Sen biliyor musun?
Çok tehlikeli. Neden sen ve Maz gidip araba bulmuyorsunuz? Bu gece biraz eğleniriz. Saat 8'de, tamam mı?
Olur.
Seninle tavuk yarışı yaparız.
Benim için fark etmez, olur.
Daha evvel hiç tavuk yarışı yaptın mı?
Evet. Hep yapardım.
Silahı nereden buldun?
Annemin çekmecesinden.
Peki annen neredeydi?
Dünyanın dışındaki bütün galaksiler ve evrenler.
Hey! Hey, bu kadar gürültü yeter!
Dinler misiniz? Lütfen beni dinler misiniz? Lütfen! Duyuyor musunuz? Lütfen bir saniye dinler misiniz? Aman bana ne?
Niye beni terk ettin?
Seni terk etmedik. Sana söylediğim gibi geri geldik.
Emin misin?
Eminim.